Otizm spektrum bozukluğu 100 çocuktan birinde görülmektedir. Otizm 3 yaşından önce başlayan gelişimsel bir farklılıktır. Çocukta yeterli sosyal iletişimin olmaması, dil gelişiminin geri kalması ve takıntılı davranışlarla karakterize bir durumdur. Böyle bir durum olduğunda ailelerin bir uzmana başvurarak erken tanı ve tedavi almaları çocuğun hayata kazandırılması açısından çok önemlidir. Çocuğunuz 18 aylık olduğunda göz teması kurmuyorsa, ismine bakmıyorsa, işaret ettiğiniz bir objeye bakmıyorsa, tekrarlayıcı oyunları varsa ve dil gelişimi yaşıtlarının gerisindeyse, yani 5-6 kelimeyi anlamını bilerek kullanmıyorsa gelişimsel bir farklılık olduğundan şüphelenmeli ve bu konuyu çocuk doktorunuzla görüşmelisiniz. Otizmde genetik faktörler etkili olabilir. Erkek çocuklarda kız çocuklardan 4 kat daha fazla görülür. Otizmli bireylerde zeka geriliği, dikkat eksikliği, hiperaktivite, duygu durum bozuklukları daha sık görülür. Epilepsi sorunlarına eşlik edebilir. Otizmin tanı ve tedavisinde erken tanı çok önemlidir. Bu çocukların sosyal ve iletişimsel becerilerini geliştirmek için özel eğitim almaları gerekebilir. Konuşma terapileri yararlı olur. Bu şekilde iletişim becerileri artırıldığında bu bireylerin çoğu kendi kendine yaşayabilir düzeye gelebilir. Fakat bazı çok ağır olgularda konuşma yeteneği elde edilemeyebilir. Bu durumda yani ömür boyu desteklenmeleri gerekir. Sevgili aileler, çocuğunuzda gelişimsel bir farklılık hissettiğinizde mutlaka konunun uzmanına danışın ve tanı ve tedavide geç kalmayın. Çünkü erken tanı ve tedavi çocuğunuz için önemli katkılar yapacaktır.